Yalı Çapkını'nın 89. bölümünün ikinci fragmanının yayınlanmasının ardından sosyal medyada tabiri caizse kıyamet koptu. Diziyi izlemeyi uzun süre önce bırakanlar bile fragmanı izlediler ve herkes yeni bölümü izleyeceğini belirtti. Fragmanda Suna ve Ferit önce öpüşüyorlar, sonra da birlikte oluyorlar. Yani Seyran'a ihanet ediyorlar. Sonrasında Seyran eve geliyor ve izleyiciler Seyran'ın ikisini yakalayacağını düşündüler. Bu sahneler rüya mı? Seyran gerçekten ikisini yatakta basacak mı? Yalı Çapkını final mi yapacak? Akıllarınızdaki tüm soruları bu videomuzda detaylı olarak cevaplandıracağız fakat başlamadan önce eğer yazılan bu senaryoya tepkiliseniz kesinlikle videomuzu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kaç kişi aynı düşüncedeyiz. Öncelikle bu sahneler bize kalırsa kesinlikle ama kesinlikle rüya değil. Yani fragmanda gördüğümüz sahneler gerçek sahneler. Suna, tüm aile üyelerinin kendisini aşağılamasından sonra alkol alıp Ferit'le birlikte olacak gibi duruyor. Sadece küçük bir ihtimalde olsa, Suna alkolün etkisiyle halüsinasyon görerek karşısındaki erkek başka birisi olsa bile onu Ferit sanıyor olabilir ve bu sahneler Suna'nın gördüğü hayal olabilir diye düşünüyoruz. Eğer sahneler gerçekse bizce dizinin final zamanı gelmiş demektir. Bildiğiniz üzere zaten Korhanlar dizinin ilk bölümünde Suna'yla Ferit'i evlendirmek için Antep'e gitmişti fakat sonrasında Ferit Seyran'dan etkilenmişti. Eğer bu bölümdeki sahneler gerçekse dizideki asıl mesaj, her şey nasıl başlarsa öyle biter olarak seyirciye aktarılacaktır. Seyran'ın ise ikisini yatakta yakalayacağını zannetmiyoruz. Seyran ya farklı bir eve gidecek ve fragmanda heyecan uyandırması için böyle yapıyorlar ya da bu sahneler tamamıyla hayal ürünü çıkacak. Umarız bu sahneler hayaldir diyerek sizlere veda edelim. Analizimize katılıyorsanız kesinlikle videomuzu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Yalı Çapkını dizisi başladığından beri yayınlanan belki de en şok edici fragman yayınlandı. Son zamanlarda dizinin reytingleri düşmesine rağmen yayınlanan bu fragmandan dolayı sosyal medya çalkalandı ve şu an herkes sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Yayınlanan fragmanda Ferit ve Suna öpüşüyorlar, ardından birlikte oluyorlar. Tam o sırada Seyran ikisinin olduğu eve geliyor. Şu an izleyicilerin aklında birçok soru var. Bu sahneler bir rüya mı? Seyran Suna ve Ferit'i yakalayacak mı? Tüm sorularınızın cevabı bu videomuzda yer alıyor fakat başlamadan önce bu sahneleri çok saçma bulanlar ve yeni bölümü sabırsızlıkla bekleyenler mutlaka videomuza hype gönderin. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Geçen sezon Suna'nın Ferit'e olan gizli aşkını izlemiştik fakat seyircilerden gelen tepkilerden sonra bu senaryo değiştirilmişti ve Suna'yla Abidin tekrardan birlikte olmuşlardı. Bu dizi başlangıcı itibariyle psikolojik olayları inceleyen bir dizi olmasından da ötürü aslında burada Suna'nın geçmişteki travması işlenecek.
Ne yaşanmış olursa olsun dizinin başındaki Ferit'le ilgili yaşadığı travmanın içinde kaldığı ve Ferit'i unutamadığını görüyoruz. Aynı zamanda Abidin de evin bakıcısıyla yakınlaşıyor. Öncelikle bize kalırsa bu sahneler kesinlikle rüya değil. Ferit'le Suna alkol aldıktan sonra birbirlerine engel olamayıp birlikte olacaklar. Yani bu sahneler gerçek. Fakat fragmanda gösterildiği gibi Seyran'ın ikisini yakalayacağını zannetmiyoruz. Seyran yüksek ihtimalle başka bir yere gidiyor olacak ve izleyicilerde merak uyandırılması için böyle bir fragman hazırlandı. Suna'yla Ferit bu yaşanandan sonra pişman olup bunu saklayacaklardır ama ileride eninde sonunda bu ortaya çıkacaktır. Yalı Çapkını'nın reytingleri çok düşmüştü ve yüksek ihtimalle bu senaryo dizi için son şans olacak. Eğer bu olaylardan sonra istenilen sonuçlar alınamazsa dizi çok yüksek ihtimalle final yapacaktır. Sizin tahminleriniz ve görüşleriniz nelerdir? Sizce Suna ile Ferit'in öpüştükleri sahneler rüya mı? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.